Kapat kız.
Diyeceksin.
Kapat kız. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Evet. En son kim sormuştu?
Ben sormuştum herhalde. Yok yok ben. Evet, ben daha şey yapmamıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son.
Arkadaşlar, ne demiştim ben ona? En sevdiğin yemek ne? Bende de aynı sorular. Bu ne? Tesadüf mü?
Evet.
En sevdiğin yemek. Ay, en sevdiğim yemek.
Makarna.
Hayır.
Hamburger.
Hayır.
<laughs> Bilemedim. Neydi?
Ya baba, neden geliyorsun?
Enişte, video çekiyoruz enişte.
Kapıyı kapa. Annemin küfürlerini duymak istemiyorum.
Evet, çekiyorum.
Çek, ceza çek. Lütfen.
Cevap neydi?
Cevap mı? Pizza.
Tahmin etmeliydim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
5 tokat. At.
1, 2, 3, 4, 5. Acıtmamaya gayret ettim.
Evet, acıtmadı zaten. Ben soruyorum. Ne bakıyorsun ya? Bu da dünden meraklı arkadaşlar. En sevdiğim cips çeşidi.
En sevdiğim cips çeşidi Lay's.
Ama hangisi?
Patatesli.
Yani sade, evet. Doğru cevap.
Lütfen bana artık çikolataya gelsin. Bu ne ya?
Çikolata yok ki başka, var doğru. Sen ha doğru. <laughs> Evet.
Kraker ye.
Kraker almıştım. Onu yiyeceğim.
Ya bu ne ya? Elif, senin kalan çikolatanı yiyeceğim.
Hayır.
Ya.
Bırakır mısın? Ben şunu bitireyim de yok edeyim ortadan.
Kraker ne krakeri? Kraker ne krakeri? Arkadaşlar, YouTube tamamını açtı. Ama arkadaşlar bakın. Ben buna aşığım bakın. Ben bunun aşığıyım. Oynadım biraz. Yeah, Grex var.
Bir tane yiyeceksin.
Tamam. En azından güzel bir şey. Grex. Crax. Pardon. Grex nereden çıktı ya? Ben açayım.
Açılmıyor.
Ben açayım.
Dur dur. Onu günlerde çeyiz. Gelinin çeyiz. Dur. Kıracaksın, yapma. Vallahi ceza çektiririm ha.
Doğru,
Al.
Bu ne ya?
Al onu ye.
Devamı ama. Ben de şeyim dedin, hayır dedin. Böyle bir şey.
Akşam yeriz Beren. Devam ederiz. Ben mi soruyorum?
Evet. Hayır, ben soruyorum ya.
Ceza çektirecek.
Dur, evet. Dur.
Hadi.
Dur, bulamıyorum.
Ya Beren bir tanesini söyle işte. Sıradan gitsene. Ben sıradan gidiyorum ve hiç karışıklık olmuyor. <laughs>
Benim en sevdiğim oyun. Buna ben de bilmiyorum. Benim en sevdiğim oyun.
Senin en sevdiğin oyun. Saklambaç. Ne?
Söyleyeyim mi?
Hı.
Yani evcilik.
Bebek bu kız. Ayaklarını indir, kameradan çıkıyor.
Çek ceza çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ben eski cezamı çekmişim.
Bir daha çek, bir daha. Ben de şundan yiyeceğim. Bir tane daha oldu.
Hayır ya, bana ne? Ben de yiyeceğim.
Ya.
Bu da eski ceza.